Renk?
Uçak.
Ne? Ne renk? Bu ne renk?
Buraya koy.
Bu ne renk?
Açın.
Ha?
Hayır, kondu.
Neyi anlamadım.
Koltuğu.
Bu?
İki.
Bu ne renk? Ha? Kan. Kan, kan. Bu ne renk?
Baya.
Mavi. <laughs> Bu?
Baya Ya. İki.
Bu?
Koltuğu.
Bu?
Oto.
Ne?
Oto bu.
Oçu. Bu?
Baya. Baba.
Bu?
Oto var. Baba ba. Baba baba. Baba.
Daha var.
Baya. İyi baya. O da baya da oyun.
Ne arıyorsun orada? Kaan.
Yok.
Ne arıyorsun anneciğim?
Oy top ya ya.
Ne?
Çok gitti ya.
Nereye gitti?
Oy gitti.
Aa. Al bakayım topu.
Tamam. Nasıl? İşte. Baş. Bu.
<laughs> Buu.
Adam koy.
Yakala adam, yakala. Topları yakala. Uuu.
Adam
Hadi bunu da al. Hadi. Vur. Adam vur.
Adam.
Uuu.
Adam. Adam burada.
Adam vurdu.
Ya git.
Bunları da vur. <laughs>
Adam gitti ya. Adam hadi gitti. Adam ya. Hayır. Adam hiç hikaye. Hayır adam bu adam bu. Adam buraya gitti ya.
Hadi adam vursun topları oğlum.
O hiç. Koyan bu. Aa, annem enattı.
Hı hı.
Anne.
Evet anneciğim.
Enem. Enem.
Ben adam. Adam sen buldu. Adam sen olmadı oldu nasıl? Çok. Abaya bebek.
Oo, adam çok güçlü.
Ay adam niye açar?
Adam çok güçlü.
Adam niye açar? Niye açar? Ne? Ne?
Yoruldu mu adam? He? <laughs> Adam gitti.
Adam gitti ya. Ay adam buldu. Ay adam ya buldu.
Oo. Adamı arabaya bindir bakayım.
Ay bu yakada bir bu da. Ay
Adam arabaya bindi.
ay. Çok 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 çok.
<laughs>
Ah, ay çok. Hava hava hadi hadi. Hayır.